Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere zihnin labirentlerinde kaybolmuş bir düşünce gezgini olarak paralel evrenlerin gizemli dünyasına bir yolculuk vaat ediyorum. Bu yolculukta rehberimiz evrenin en temel yapı taşlarını inceleyen bilim dalı kuantum fiziği olacaktır. Ancak bu yolculuğa başlamadan önce yol haritamızda önemli bir kavramı anlamamız gerekiyor. Süperpozisyon çökermesi. Kuantum fiziği maddenin ve enerjinin en küçük ölçekteki davranışlarını inceler. Bu ölçekte bildiğimiz fizik kurallarının geçerliliğini yitirir ve yerini belirsizlik ve olasılıklar alır. İşte bu belirsizlik denizinde paralel evrenler fikri kök salar ve süperpozisyon kavramı da bu belirsizliği anlamamızda kilit rol oynar. Süperpozisyon, kuantum dünyasında parçacıkların aynı anda birden fazla durumda bulunabilme yeteneğidir. Tıpkı bir madeni paranın havaya atıldığında hem yazı hem de tura olma olasılığını aynı anda taşıması gibi. Bir elektron da aynı anda hem burada hem de şurada olabilir. Bu günlük hayatta alıştığımız fizik kurallarından oldukça farklıdır. Makroskobik dünyada bir nesne ya buradadır ya da şurada. Elektron da aynı anda hem burada hem de orada olabilir. Makroskobik dünyada bir nesne ya buradadır ya da orada. Ya kırmızıdır ya da mordur. Ancak kuantum dünyasında nesneler belirsiz bir şekilde birden fazla olasılığı aynı anda barındırabilirler. Ta ki gözlemlenene kadar. Gözlem anında bu belirsizlik ortadan kalkar ve sistem olası durumlardan birine çöker. İşte bu çökerme ile artık madeni para ya yazı ya da tura girir. Elektron ya buradadır ya da orada. İşte bu çökme olayına süperpozisyon çökmesi denir. Gözlem eylemi kuantum sistemini belirli bir duruma zorlar ve diğer olasılıklar ortadan kaldırır. Schrödinger'in kedisi düşünce deneyi süperpozisyon ve çökelmeyi anlamamız için güzel bir örnektir. Kutu açılmadan önce kedi hem ölü hem de diridir. Yani süperpozisyondur.
Kutu açıldığında, yani gözlem yapıldığında kedi ya ölü ya da diri olarak bulunur. İşte budur süperpozisyon çökmesi. Peki bu çökme neden gerçekleşiyor? İşte bu kuantum fiziğinin en büyük gizemlerinden biri. Bazı yorumlara göre gözlemcinin bilincinin, bazılarına göre çevre ile etkileşimin rol oynadığı düşünülüyor. Şimdi paralel evrenler fikrine geri dönelim. Kuantum fiziğinin çoklu dünyalar yorumu her kuantum olayında evrenin dallandığını ve sonsuz sayıda paralel evren oluştuğunu öne sürer. Her bir evrende olası tüm gerçeklikler yaşanır. Bu noktada bir felsefeci olarak algımızın rolü üzerine düşünmek istiyorum. Tıpkı kitabımı yazarken yaptığım gibi. Eğer gözlem eylemi süperpozisyon çökmesine ve gerçekliğin belirli bir duruma indirgenmesine neden oluyorsa, algımızın da yeni gerçeklikler, hatta paralel evrenler yaratabileceğini düşünemez miyiz? Her bir algı anında beynimizde milyarlarca nöron ateşlenir ve karmaşık bir ağ oluşturur. Bu ağ sürekli olarak değişen ve yeniden şekillenen dinamik bir yapıdadır. Her düşünce, her duygu, her deneyim bu ağda yeni bağlantılar ve yollar oluşturur. Peki ya bu süreç sadece beynimizin içinde değil, aynı zamanda evrenin dokusunda da bir değişim yaratıyorsa? Ya her bir algı anında beynimizdeki süperpozisyon çökmesiyle yeni bir evren doğuyorsa? Bu düşünce beynimizin gücüne dair yeni bir bakış açısı sunuyor olabilir. Belki de milyarlarca insanın yaşadığı bir evren yerine her bir insanın içinde milyarlarca evren barındıran bir yapıya sahibiz. Belki de her birimiz kendi kişisel evrenimizin yaratıcısıyız. Bu fikirler elbette şu an için spekülatif ve felsefi düşüncelerdir. Ancak kuantum fiziğinin ve beynin gizemlerini düşündüğümüzde bu olasılıkları göz ardı edemeyiz. Belki de evren hayal ettiğimizden çok daha karmaşık ve gizemlidir. Belki de her birimiz kendi gerçekliğimizin mimarlarıyız. Unutmayın, algımız gerçekliği şekillendiren güçlü bir araç olabilir. Beynimiz milyarlarca evreni barındırabilecek kadar karmaşık bir yapıya sahip olabilir. Her birimiz kendi kişisel evrenimizin yaratıcısı olabiliriz. Bu düşünceler evrene ve kendimize dair anlayışımızı sonsuza dek değiştirebilir.